Merhaba arkadaşlar, ben Feyzettin Dursun. Bu benim bahçem, bugün 16 Mart 2020. Arkadaşlar bu nonpareil çeşidi. Bu nonpareil çeşidi yaklaşık 15 gün önce çiçek açtı. Gördüğünüz gibi çiçekleri kapatıp verime yatmış. Bu erken dal çiçek açmasının bir nedeni hem çeşidinin karakteristik özelliği hem de dal açıları çok yere yakın. Evet, ikinci ağacımız, bunları deneme amaçlı dikmiştik. Bu ise Teksas. Bu da yaklaşık bir hafta 8 gün önce çiçek açtı. Bu arkadaşlar, bu iki çeşit Nonpareil Teksas Türkiye şartlarına adapte olamadı. İçini tam doldurmuyor. Erken çiçek açıyor. Aynı anda çiçek açmıyor. Budamayla biz bunu birbirine yaklaştırabiliyoruz. Yani Nonpareil'in dallarını daha dikleştirerek Teksas'ı dallarını yere yayvan yaparak bu aradaki zaman farkını doldurabiliyoruz. Gördüğünüz gibi dallar çok dik. Bunlar tam iç doldurmuyor. Bilmiyorum. Adıyaman burası 700 rakım, belki de güneşe dayanmıyor çünkü yaprakları çok geniş. Evet, şu anda gördüğünüz bu Ferragnes bizim ana çeşidimiz. Bu %100 şu anda bugün çiçek açmış. Çiçek tutumu ve verimi bunun iyi. Bu da Teksas ve Ferraduel'e göre biraz daha yere yakın açar ama Nonpareil'e göre biraz daha dik. Bizim en ideal çeşidimiz bu bahçenin içinde. Yani Ferragnes çeşidi. Bu ise Ferraduel. Arkadaşlar Ferraduel de Teksas Ferragnes'ten 2 gün önce çiçek açıyor. Tekrar söyleyeyim. İlk önce Nonpareil çiçek açıyor. 12 gün önce. 5 gün sonra Teksas açtı. Ondan sonra da 5 gün sonra da Ferragnes açtı. 2 gün önce de 3 gün önce de Ferraduel açtı. Ferraduel niye geç çiçek açıyor? Gördüğünüz gibi arkadaşlar dalları daha dik. Dalları daha dik olduğu zaman hem yerden giden besin elementleri hem güneş ısısını daha az aldığı için bu da normal Ferragnes'e göre 2 gün sonra açıyor. Bizim hedefimiz aynı günde çiçek açtırmak. O yüzden budamayla biz bunu biraz daha yere yakın dal açılarını genişletirsek Ferragnes'le aynı anda aynı günde çiçek açar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.